Cami Kebir'in bizim velilerinden değil. Köşk Medrese Kayseri'nin merkezine yakın çok önemli bir konumda olan eşsiz bir eser. Gerek mimari farklılığı ile gerek konumu ile oldukça dikkat çeken bir eser. Fakat yine şu andaki durumu gayet iyi. Daha önce bundan önceki yıllarda tamamen harabeler ortasında, gecekonduların ortasında kalmış bir yer idi. Çevre düzenlemesi yerel belediye tarafından yapıldı.
Hangi dönemde yapılmış hocam? Medrese kime ait? Kaç yıllık?
Köşk Medrese üzerinde de bulunduğumuz Köşktepe'den alıyor ismini.
Hatta bu mahalleye de ismini verir. Kışlaya da, askeri kışlaya da ismini verir. Önemli bir medrese. Dönemi Selçuklular yıkılmasından sonra oluşan beylikler dönemidir. Bu dönem 1300'lü yıllarda, 1330'lu yıllarda Eratna Beyliği'ne ait bir eser. Banisi de Eratna Beyliği'nin kurucusu Alaaddin Eratna'dır. Önce burayı medrese olarak yapıyor. Daha doğrusu Ahi Evran'ın kayınpederi olan Evhadüddin Kirmani'nin hangahı olarak faaliyet gösteriyor burası. Ahi Evran'ın eşi Fatme Bacı'nın geleneğine uygun olarak burası o dönemde aşev olarak kullanılmış. Daha sonraki yıllarda Osmanlı döneminde medrese olarak kullanıldığı için de ismi Köşk Medrese olarak geçiyor. Doğrusu Köşk Hangahı'dır aslında. Medrese yaptıktan sonra içerisine türbe ilave ediliyor. Zaten ilginç görünümü ve yapısının güzelliği, özelliği de buradan gelir. Türbe içerisinde Alaaddin Eratna Bey yatar. Eşi Suli Paşa Hatun, bir diğer ismiyle Doğa Hatun. Oğlu ve torunu yatıyor.
Peki bir restorasyon çalışması yapılıyor. Bu ne zaman başlatıldı? Onun hakkında bir
Yani burada restorasyon epey önce istimlaklar oldu. Bu tepenin etrafı tamamen gecekondu doluydu. Buraların istimlaklarını bitirdikten sonra çevre düzenlemesine geçtiler ama iç düzenleme tabii biraz daha çevre düzenleme gibi değil, dikkatli bir restorasyon gerekiyor. Onun için biraz ağır ilerliyor.
söylersiniz.
Ya şimdi imar yönetmeliğinde yapı yaklaşma mesafesi diye bir yönetmelik var, bir madde var. Normalde muhtemelen bunu sağlıyor. Hatta daha doğrusu bu tür tarihi eserlerin yanında yapılaşma varken, yapılmaya başlanırken Kent Estetik Kurulu var belediye içerisinde bulunan. Oraya da gidiyordur. Kent Estetik Kurulu'nda kimler var? Belediyenin kendi müdürleri falan var ama asıl önemli olan bizim Kayseri özelinde Erciyes Üniversitesi Mimarlık Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, ondan sonra Mimarlar Odası'ndan ve bunun gibi üyelerden oluşmakta. Şimdi kanunen ve yönetmeliğe uygun olarak her ne kadar metre mesafesini sağlamış, kanunen hiçbir eksikliği yok ama vicdanen var mı?
Yani böyle bir özel medresenin hemen yanındaki bu İstanbul'daki gökdelen silüetleri gibi dikilmesi, bir başka örnek, hep çoğu insanın mübarek topraklara gittiğinde Harem-i Şerif'in hemen yanındaki otelin görüntüsü gibi tam da burada bu bina biraz vicdanları sızlatacak şekilde yapıldı, edildi. Evet, şu anda yapılacak bir şey yok, yapılmış, edilmiş ama en azından bu kurulların, bu yetkililerin bundan sonraki yapılacak eserlerde, yanındaki imar açılan yerlerde evet konut olabilir, iş yeri olabilir ama en azından bu kadar kat olmaması lazım. Yani yakın meselesi yönetmeliklerle sağlanıyor. Onda bir sıkıntı yok ama kat verilmemesi lazım bu kadar. Çünkü karşıdan ana bulvar üzerinden bakıldığında maalesef medreseden çok bina göze çarpmakta. Her türlü yönetmeliği sağlamıştır, doğrudur ama vicdanen bunu vicdanlara doğru oturuyor mu? Önemli olan bu.